Oo, abi ne haber? Geliyor, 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 geliyor. Kapı göründü. Gara göründü. <gasps> Ulan avradını. Ben bundan korktum. Ben korktum. O haine görmedim ben abi. Bu arada ilk defa Fortnite korku modu oynuyorum. İlk defa da Fortnite oynuyorum. Çok çirkinsin sen ya. Başladık mı şu an, nedir? Ha şimdi başlayacağız. Ne kadar uzun olduğunu bilmiyorum bu oyunda. Vallahi bilmiyorum. Ama çok karanlıkmış. Ve sesi aşırı fazla. Ve oyundaki amaç ne? Bilmiyorum. Kanka bu elimizdeki fener gerçekten bir işe yarıyor mu? Önümü görmüyorum çünkü. Ben korktum şu an. Ben çok korktum şu an. Korkmamalısın. Tabii oradan söylemek kolay. Şimdi bu elimizdeki telsiz gibi şey ne işe yarıyor acaba? İyi güzel, biraz aydınlığa çıktık. Soru işaretine geldim. Ne ayak? Aa! Aa! Aa düştüm. Canavarı da gördük. Canavar gibi bir şey gördüm. Ejderha gibi bir şey gördüm daha demin. Adım Alex. Arkadaşlarımla birlikteydim. Birden kelime kelime mi okuyacağız gerçekten ya? Bir ısırık aldım. Hayda. Arkadaşlar sonunda gözlerini açıyor.
Are you okay?
İyi misin?
Please answer me.
Lütfen cevap ver. Ne kadar donuk okuyorum değil mi? Nefes alın lütfen.
Quick, he's in really bad.
Çabuk olun. Durumu çok kötü. Bu sahne ne kanka? Fortnite korku haritasında böyle cutscene'ler mi varmış? Nasıl yapıyorlar ya? Nasıl yapmışlar ya? Oh, gene kapkaranlık bir yerdeyiz. Karanlık. Sisli bir İzmit gecesi. Tamam güzel. Muhteşem ilerliyoruz. Sadece bizim arkadaş oyun karakteri niye bu kadar yavaş yürüyor? Bir fikrim yok. Böyle ilerleyeceğiz mi? Kapıdan geçtik. Benim bir şey mi yapmam lazım? Bu vazo niye her kapıda var? Bak harbiden hiçbir şey görmüyorum ya. Kalbimiz atıyor. İnanır mısın? Aa şey kırık. Vazo kırık. Arkanızdaki kişi tanıyor musunuz derken hocam. Sen... Arkamda kim var? Arkamda kimse yok ki. Geri mi döneceğim burada? Açınca mı jumpscare yiyeceğim? Ne zaman jumpscare yiyeceğim? Jumpscare yiyeceğim ben ya. Yukarıdaki kodu kapatabiliyor muyuz acaba ya? Bu bize ne eder gülüm? Biz neler oynadık? Bu jumpscare ne eder bize yani? Ne oldu, hastanelik olduk.
Uyandı mı? Alo, ben duyuyor musun? Duyuyorum hocam. Lola, oksijen getir. Yanımda kal. Acele et lan fazla da. Ben canavar görünce gülerim bu arada. Çok komik tipi var. Ya artık komik olduğunu düşünüyorum. <laughs> Tipe bak abi. <laughs> Sigortaları yerleştir. Aa, bu böyle bir oyun mu lan? Buna gidince ne oluyor? Ben bunu görüyorum şimdi. Ben gördüğüm bir şeyden korkmam ki. Tornavidaya ihtiyacım var. Oo, oo. Şş, alo, alo. Buradayım, burada üstte. Birol. Senin ismin bundan sonra Birol. Neden olduğunu söyle kanka, bu fener harbiden hiçbir işe yaramıyor ya. <laughs> Tipe bak ya. Oo, abi ne haber? Geliyor, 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 geliyor.
Ben bunu görüyorum şimdi. Ben gördüğüm bir şeyden korkmam ki.
Dur lan dur. Ben daha iyi bir oyun diye beklerdim ya. Böyle oyunlar beni çok korkutmaz çünkü görüyorum yani, anladın mı? Şu an burada bak. Şu an burada yani. Mal mal dolanıyor. Sonra videoyu aldık. Şapırtatıyor. Şapırtatarak bir şey yiyor herhalde. O ne? Bunu nereye yerleştireceğim ben? Ha, bir tane de burada. Suyu kapatmam lazım mı? Ya böyle bir bahane görmedim ben hayatımda. En çılgın şey. Buradan bana jumpscare atmazsın değil mi? Tam tependeyim çünkü. Abicim şöyle götüm götüm ben gidiyorum. Sana da saygılar. Git git. Aa, gördü geldi herhalde. Gördü geliyor şu an herhalde. Bir anda üzerime koşarsan kollarımı açıp beklerim. Başka hiçbir şey yapamam. Buna mı takacağız? Tanesini taktık. Güzel. Suyu kapatmak için ne yapmam lazım? Burada bizim abimiz. Güzel abimiz burada. O güzel dişleriyle gülümsüyor hala. Aa, bir tanesi burada. Güzel. Sadece suyu kapatmam lazım. Onu da çözdüm mü diğerinin nerede olduğunu gördük. Biraz hızlı yürüsen yalnız. Acelemiz vardı. Tamam. Burada vana var lan. Onu mu kapatacağım acaba? Tamam, bunu da kapattık. Öyle gidiyorsun, ben böyle gideyim. Bu üzerime koşacak. O şahsı gibi yürüyor ya. Tamam. Kapıyı açtık. Öyle göre göre mi ilerleyeceğiz acaba? Bari bağırma çığlık gibi bir şey koysaymış. Belki korkardım da. Arkadaşlar hiçbir şey görmüyorsunuz değil mi? Tesadüfe bakın ki ben de görmüyorum. Kapıyı aç. Ha, çakmamız var. Ben kapı mı açacağız? Son bana. Peki ana kapı nerede? Açacağımız kapı şu mu? Ben böyle bir görev niye yaptım ya? Burada canavar da yok, bir şey de yok, bir zorluk yok. Yok yani. Jumpscare'den korkarız arkadaşlar. O vücut refleksi gibi bir şey ama görünce korkutucu bir tipi yok. Yani güleceğim bir tip var, anladın mı? Onu görmek istiyorum ben şu an. Gülmek istiyorum. Ne oluyor? Ben hiçbir şeye basmadım ha. Kendi kendine kalkıyor şu an. Bir kapı göründü.
Gara göründü. <gasps> Ananı avradını. Bundan bahsediyorum işte. Jumpscare'den korkarsın ya. Ağlıyor lan bizimki. Korkuttun lan çocuğu, ağlattın işte ya. Oyunun bir hikayesi var. Anlatmaya çalışıyor da. Oo hocam sen de yani şimdi. Sen de bokunu çıkardın şimdi yani. Gene bir şey. Görev silsilesi. Ve evdeyiz. 3 tane anahtar bul falan. Bu ne lan böyle? Bu nasıl bir sanat eseriymiş ya böyle? Heykel gibi adamdı ya vallahi. Burası niye bu kadar zincirli ya? Abi bak oyunla alakalı hiçbir fikrim yoktu. Daha demin götümden salladım bayağı ya. Harbiden 3 anahtar falan bulacağız. Saatimiz var. Saat kaç? Saatiniz var mı? Saatin yoksa çakmağın da mı yok? İyice şizofrene bağladım ya. Vallahi ya. Oh, ortam çok güzel. Ortam muhteşem. Ortam bir harika. Harika. Bu ne?
Bu ne?
Kare 5 ediyorsa, üçgen 1 ediyorsa, daire 2 ediyorsa, yeşil şey kare 6 ediyorsa, B2 A8 mi? O ne demek lan? Oğlum benim beynim yetmez buna ya. Ya benim beynim yetmez buna ya. Bu ne şimdi ya? A eşittir yuvarlak 2 3 8 8 6 ekle. Ya 14. 14. Aa, burada çıkarma varmış lan, pardon. 2 3 3 5 daha 3 5 daha <laughs> 8 8 2. Tamam. Bunun cevabı 2. 5 7 7'den 5 çıktı. 2 2'den 1. Ben niye buldum şimdi bunu? Bir saniye arkadaşlar. 3 3 B'nin cevabı 1'di herhalde. Unutuyorum ki. 1 2 2 8 1 2 2 8 1 2 2 8 1 2 2 8. Allah'ım çok zekiyim ya. Muhteşem bir şeyim ben ya. Acayip zeki bir şeyim ben ya. Bu kafa durmuyor oğlum. Bu kafa durmuyor. Getir. Tanjant, kotanjant getir. Onları da yaparım. Ne yapayım? Rol de yapamıyorum, anladın mı? Doğal bir oyuncuyum. Yani yapamıyorum. Korkmam mı lazımdı şimdi benim orada yani? Korkamadım yani. Ne yapayım? Özür dilerim. Korkmadım. O ne lan öyle içerideki? Ameliyat odasına geldik herhalde. Ben bundan korktum. Ben korktum. Solda bir bulmaca daha var. Buna bakabiliyor muyuz? İlkbahar yaz, sonbahar kış. Kuşlar yazda kuzeye, baharda doğuya, sonbaharda batıya, kışın güneye uçar. Oo, burada çok fena, çok da fena bir bulmaca yok. Yukarı, kuzey, yukarı, aşağı, kuzey, güney, doğu, batı. Yukarı, aşağı, sol, sağ. Yukarı, aşağı, sol, sağ. Bunları çevireceğiz herhalde. Yukarı, aşağı, sol, sağ olarak. Da sağ. Olmadı mı? Yani kuzey, güney, doğu, batı. Tamam. Kuzey, güney, doğu, doğu, sağ. Burada ne diyor? Kuzey, ha, doğu,
Bu kadar yeter. Ben televizyon seyretmeye gidiyorum.
yukarı sağ, yukarı sağ, aşağı. Yok, kuzey, güney, doğu, batı. Şimdi kuzey, güney, doğu, batı. Kuzey, yukarı. Şimdi yere yazmam lazım. Beynim yetmedi kardeşim, bir saniye. Ya anlıyorum da şey oluyorum. Ne oluyorum? Yani yukarı okey. Sağ olacak bu. Bu sağ olacak. Tamam. Bu da sol olacak. Tamam. Bu da aşağı olacak. Şimdi doğru yaptım diye düşünüyorum. Yapmadım mı yine? Neyi yanlış yapıyorum ya? Bu ne işimize yarıyor? Onu anlamadım ben. Bu ne işimize yarıyor? Şimdi 1, 2, 3, 4 yazıyor ya burada. Yazda kuzey diyorsa yani ikinci sıradaki ne mi üste koyacağız mesela? Böyle deneyelim. Herhalde bunu yapmamı istiyor. Şimdi bir sağ. Herhalde bunu yapmamı istiyor. Aa oldu bak. Vallahi oldu. İçime çöktü. İçine çöktü lan bir anda o da. Yine muhteşem zekamla. İnanılmaz zeka.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Tuvalete gitmem lazım. Ufak bir altıma sıçmış olabilirim. Sıkıntı yok. Ben şu an yukarı mı çıkıyorum? Aşağı mı iniyorum? Aa. Aa. Midem bulandı. Daha başka yola gidiyor. Sol başka yola gidiyor. Soldan gidelim. Aa. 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 Ölüme mi çıkacak? Yo çıkmadı. Boşuna geldi şu an oyun bizi. Aa yukarı çıkalım. Güzel. Çıktık herhalde şu an. Yine bir bulmaca. Neye göre basıyoruz lan? Hata. Ha, ha, okey, ben görmemiştim bunu. Hop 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 hop. Oo, daha da uzatacak mısın ya? Heh, tamam. Bir daha uzatsaydı belleğim dolmuştu yani. Aman koşu çok komik ya karakteri. Çok ufaktan korkuyorum yani. Ha yine mi buraya geldik ya? Hayda hayda, kocaman bir düştü gerizekalı. <laughs> Şimdi kocaman bir alana attı. Kocaman alanda bir sürü. Ha buraya saklanabiliyorum. Saklanmaya gerek yok ya. Aynı katta mıyız lan biz bunu? Ben şu an ona doğru mu gidiyorum? O üste çıkıyor. <laughs> Koşuşa bak. Bana doğru geliyor mu şu an o? Yok gelemiyor, tamam. Aa çıkmaz sokağa girdim. Resmen çıkmaz sokaktayım şu an. Resmen çıkmaz sokaktayım. Bu sefer önüne gideceğim herhalde. Ne yapacağım lan? Burası da çıkmaz sokak. Abi yok, bu sefer yakaladı beni. Bu sefer net yakaladı. Bu sefer net yakaladı. Koşuya bak. Koşuya bak. Çok iğrençsin. <laughs> Bir tane mi bulmaca var lan acaba? Sadece şunu çözdüm mü bitiyor mu acaba olay? Güzel. Açtık burayı. Neye göre basacağım ben bunu? Bir sarı diyor. 2 nerede? 5 hangi renk ya? 5 de sarıymış. 5 sarı, 2'li 3 kırmızı, 4 mavi. 4 mavi, 5 sarı. Tamam, bu tamam. Ben de orada bulutlu arabalı bir şey var. Aha, aha bir tane daha geldi. Bir tane daha müptezel geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. İki tane dolanıyorlar şu an. Buradan geliyor. Geliyor vallahi, geliyor bir yerden. Vallahi geliyor bir yerden. Bu da buradan geliyor. Araya aldılar beni. Ha, sokak. Geliyor. Vallahi geliyor.
Hala daha kovalıyor manyak. Aa kol. Aa. Işık daha da söndü ya. Önümü hiç görmüyordum. Şimdi hiç görmüyorum ya. Oo, ben burada nerede saklanacağım? Allah'tan arkasını döndü müptezel. Merak etme müptezel. Burada herkes müptezel. Ya yakala ya. Ya zaten bizim karakter ne hızlı koşuyor, ne önümü görüyorum, ne duba yok. Hiçbir şey yok. Ha diğer bulmaca bayağı yolu buldum şu an ha. Resmen yolu buldum şu an. Bayağı geldim. Tamam, burada ne yapıyoruz? Piyano mu çalıyorsun? Nedir? Tamam, buysa C, buysa D. Okey, tamam. C bulut diyor. F güneş diyor. G yıldırım diyor. Evet, dinliyorum şu an. Evet, ben bundan hiçbir bok anlamam.
A few moments later.
Bulut, güneş, bulut, yıldırım, güneş. İnternetten baktım, hiç uğraşamazdım. Hiç uğraşamam yani. Zerre uğraşamam. Biraz da aydınlık olaymış burası ya. Ne kadar güzel olmuş. Ne kadar güzel olmuş. Ne kadar güzel olmuş. Korku oyunu oynuyoruz da hep mi bir karanlık olması lazım kardeşim yani ya. Böyle bir rezillik olabilir mi ya? Bu oyun ne zaman bitiyor ya? Tamam. Çok güzel. Muhteşem. Kırmızı düğme. Mavi düğme. Ne diyor? Leave, stay. Leave gitmek değil miydi? Stay kal demek değil miydi? Ben gitmeyi mi seçtim lan acaba? Unuttum, onu da unuttum. Ben yeni uyandım arkadaşlar. Biraz beynim yüklenmedi çünkü. Ne seçtiğimi hatırlayamayacak kadar şeyim eksik. Unutkanların neyi eksik oluyordu? Onu unuttum ben. <clears throat> B12 mi eksik? Zorla zorla kırarsın, zorla. Aha kırdık.
Come on, Alex, what are you doing?
Hadi Alex, ne yapıyorsun?
We're waiting for you.
Seni bekliyoruz.
We're going to miss the basketball game.
Basketbol maçını kaçıracağız. Bu ne demek lan? O ne demek lan? Tamam. Başka bir seçenek seç. Aa, niye böyle bir seçenek var ya? Bitiyorsa bitsin de Allah Allah. Kırmızıyı seçince ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? İlerliyor muyum? Yok. <laughs> Geldi bizimki. Tamam la ya, tamam. Tamam, iki seçeneği de gördük, tamam. Aa bu ne lan? Topla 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 topla. Bunlar ne işe yarıyor? Bir şey yarıyor mu? Fortnite oynayanlar bana bir söylesin. Ben Fortnite oynamıyorum. Ne diyor? Midnight Moves. Bir dahaki Fortnite oyunumuz bu mu acaba? Midnight Burger. Bir dahakinin bunda mı oynayacağız acaba? Acaba. Neyse, güzeldi. İyiydi. Biraz beynimi zorladım. O yüzden başım ağrıyor arkadaşlar. <laughs> Bunun gibi değil de daha güzel böyle Fortnite haritaları varsa yazın. Söyleyin yani. Çekinmeyin. Utanmayın. Ben de hemen çekeyim, videosunu çekeyim. Araştırın. Siz de araştırın, ben de araştırayım. Öpüyorum size. Abone olup, kanala abone olup, beğenip yorum atmayı da unutmayın. Öpüyorum.